Azerbaycanlı çevrecilerin Karabağ'da yasa dışı maden faaliyetlerine yönelik protestoları sekizinci gününde. Bakü yönetimi Laçın koridorunun abluka altında olduğu ve yolun kapatıldığı iddialarını yalanladı. Karabağ'da Ermeni nüfusun yaşadığı bölgedeki madenlerin yasa dışı işletilmesine karşı eylemler soğuk havaya rağmen devam ediyor. Ermeni yetkililerin Laçın koridorundan sivillerin geçişine izin verilmediği yönündeki iddiaları Azerbaycan tarafından yalanlandı. Yolun Rus güçlerinin barikatları nedeniyle kapalı olduğunu bildirdi Azerbaycanlı yetkililer. Sivil geçişler için herhangi bir engel bulunmadığı da belirtiliyor. Protesto alanından çekilen görüntülerde koridorun sivillere açık olduğunu doğruluyor. Sosyal medyada Rus güçlere ait insani yardım taşıyan araçların yolu kullandığına dair çok sayıda görüntü de paylaşıldı. İşte o görüntülerden birinde de Rus askerlerin ailelerinin yolu engelsiz geçtiği görülüyor.